Arkadaşlar bugün o, o, arabanın oyuna devam ediyoruz. Üçüncü bölüm. Açayım kendime. <laughs> Başladı. Başladı. Go! Ah, go arkadaşlar. Hı, hı. Ya arkadaşlar. Gel bak. İnterneti kapattım. Şimdi reklam çıkıyor. Aa. Sonra interneti açacağım. Sonra video yükleyeceğim. Video çekmeye çalıştım dün akşam. Bundan var ya reklam çıkıp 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 delirtti beni reklam, yemin ederim. Böyle ya. Anam. Ama engelleri unutmuşum galiba. Aa, burası bitiş değil, evet biliyoruz. Anam, aa taklattı geri zekalı. Taklattı ki takla attı takla attı. Ben yeneceğim. Ah ah ben yeneceğim ben yeneceğim. Ve birinci birinci. Dişin çıkışı çıkış. Bakalım. Bız, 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 bu. Bu ne oğlum? Ben bunu hiç görmüyorum be. Bir de yanımda kuzenim var. Hadi başlayalım. Ama buradan geçilmez. Al geçildik. Sağ zor kalmış. Ondan az işte. Arkadaşlar bu video on dakika falan olmayacak galiba. Böyle fazla sürmeyecek. Çünkü internet yok. Ona geliyorum lan. Üç defa şöyle baktım hiçbir şey çarpmadan yendim. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Roblox. Roblox. Roblox oynuyor o da. Ne yapıyorsun lan? O nasıl bir çöp araba, nasıl hızlı gidiyor ya?
Çöp araba belki.
Ha. Sen bir çöp arabasın işte. Sen gidiyorsun. Aa!
Çok güzel ya.
Geleceğim hepinize şimdi. Gelin lan buraya. Oo, birincilik geldi direkt. Hepinizi yenerim. Hepinizi yenerim böyle yenerim herkesi böyle. Yü, yü, rap, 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 rap. Hadi. Hadi bakalım. Çöldeyiz bu arada. Herkes sana gidecek oradan. Ben o zamana kadar beş tane video almışımdır. Bitch, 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 bitch. Yani yine bitch. Yani. Birinciyiz yine. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun adını isteyenler ben şimdi arkadaşlar oyunun adı Laci Laster çıkar yazın, Laci Laster yazın, çıkar oyunun adı, çıkar oyun. Ve zaman kaybettim demin, herkes bitirmiş olabilir. Yani ben ne ara dördüncü oldum be. Orada ben bekliyorum. Ha, dördüncü değildir ya. Birinci şu geri zekalı bir adam.
Oh. O da beklememe rağmen ikinci oldum. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ne gülüyor lan? Lan gülme. Şerefsiz. Bunlar da gülüyor ya.
İşte gel şeye gidelim.
Bu da mı?
Doğduğumuz yer var ya.
Hı. Nece Master. O ne de anlatırım şey.
Ben gıcık oldum ben. Gıcık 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 gıcık
Ya şerefsize bak, ben gelince hızlanıyor ya.
Yapınca bir şey bak. Gel. Yapar. Ne söyleyeyim falan. Ne söyleyeyim bak. Ya dünya nasıl? Tamam artık yapma ne olur. Ben gerçek diyorum yapma. Yapma.
Kaç dakika olmuş lan? O sekiz dakika tam. Sazım yeter.
Sen gel. Şunlara bakalım.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Ya
La bir yürü git sen de geri zekalı mal ya.
Sen gel yaptığımız şey. Yok ya ben bakmayacağım.
Bak bana.
Ya ben bakmayacağım.
Ver. Ver.
Hayır.
Gel. Gel. Yoksa elim kopar.
Ne oldu?
Elim kopar.
Ya bir çık gidin ya. Siz mi birinci olacaksınız ben varken burada geri zekalılar. Birinci olacağını zannediyor bunlar ya.
Gelmeyeceğim.
Ya hayatta bir altıncı sekizinci ol.
Ne yaptın? Gelmeyeceğim.
Böyle hayata sokan ben.
Geleceğim, geleceğim. Gelme. Gelmek istemiyorum. Bakın bekliyorum. Al, al sen de benim ilgilendirmez. Ben yapmak istemiyorum.
Hadi. Hayır.
Hmm.
Altıncı sekizinci Olmamak istemiyorum.
Gel oğlum.
İstemem.
Aç. Başka hesap.
Aç bana ben kendi hesabımı yapabiliyorum. Kendi hesabımı aç bana.
Ondan çık.
Ne?
Yok. Blok
Saatim kaç? Anam üç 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 arkadaşlar.
Helal.
Da bu son bu öğleden sonra başka el yok.
Oynamak isterim.
Çünkü saatim üç olduğu için aa sazı takayım ben. Saz, sazda oynayayım arkadaşlar. Saz makinesini bulabilirsem. Geldim arkadaşlar. Bu geri zekalı beni bekliyordur şu an.
Bekle. Yok yapma.
Şimdi çıktı. Bakın şimdi. Önüme şişecek direkt. Aha! Aa bak ayran çıktı yine. Aa bak birinci oldum vallahi hocam. Böyle bir sansız olmaz. Ne oluyor?
Anne.
Öyle bir şey oluyor. Çık git gerizekalı. Ya çık git külüstür araba. Ya çabuk.
Şak şık şak şık.
Lan bir susun ya.
Anne şak şık.
Lan bir susun. Hı. Abi çık git geri zekalı. İstemiyorum bunu. Çık git.
Dedenleri bir arayayım.
Tamam dur anne.
Emine yengemi arayayım.
Dur.
Emine yengemle kaynatanlar.
Dur vereceğim.
Ha söyleyecek mi?
Bitiyor.
Hı, tamam. Ver şunu az.
Dur bitiyor.
Lan dedenleri arayayım da söyleyeyim bu akşam mevlüt var gelirseniz gelin diyeyim.
Anne.
Ver şunu.
Tamam dur bitiyor. Ha şurası bak. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, abone olmayı.